Bu videoda izleyeceğiniz görüntülerin tamamen Paranormal Witness adlı YouTube kanalında paylaşıldı. Bu kanalın sadece altı tane videosu var ve altı videosunun tamamı da gerçekten ürpertici olan videolar. Bazılarında kameraya iblis yakalandı diye yazıyor. Bazılarında ise kameraya uzaylı yakalandı yazıyor. O uzaylı videolarına birazdan geçeceğiz ama öncesinde iblis videosuna bakalım. Bu videosunda kameraya iblis yakalandı korkunç başlığıyla yayınladı. Bir kadının evinde paranormal olaylar yaşaması sonucunda odasına güvenlik kamerası taktırmasıyla yaşanan bir olayı izliyoruz. Eğer bu video doğruysa gerçekten de tüyleri ürperten bir video. Kapı görünmeyen bir güçle hızla çarpılıyor. Masa ve sandalyeler sağa sola savuşturuluyor ve her şeyden de korkunç olanı kameranın arkasında tıslama ve garip bir nefes sesi alması geliyordu. Videonun bir kısmında ekranda siyah bir şey çok hızlı bir şekilde soldan sağa, ardından da sağdan sola hareket ediyordu. Dolapta yer alan aynadan kameranın arkası az da olsa görülebiliyordu ve orada hiçbir şey yoktu gibiydi. Ve en sonunda da kamera yere düşürülüyor ve video burada sonlanıyor. Şimdi aynı kanalda yayınlanan başka bir videoya geçelim. Uzaylı Massachusetts'te kameraya yakalandı başlığıyla yayınlanan bu videoda yine uzaylı söylenen canlılar kameraya yakalanıyor. Bir karı koca evlerindeyken dışarıdan çok yüksek gürültüler duyulmaya başladı.
Videonun kendi sesi olmadığı için bizler bu sesleri duyamayacağız. Yalnızca görüntüleri izleyeceğiz. Kameralarını açarak evlerinden dışarıya çıkmak için merdivenlerden aşağı doğru indiler. Karşılarına çıkacak şeyi bilselerdi kesinlikle bunu yapmazlardı. Önce gürültünün gökyüzünden geldiğini düşünerek dikkatli bir şekilde gökyüzüne bakarak kontrol ettiler. Ancak daha sonra bu sesin gökyüzünden gelmeyeceğini anlayacaklardı. Bu videoları izledikçe nedense içime bir huzursuzluk çöküyor ve videoların gerçek olmasını umut ediyorum. Uzaylı olduğu iddia edilen bu şeyle karşılaşan çift haklı olarak hızla oradan kaçtılar. Videonun devamı olmadığı için de sonrasında neler yaşandığını bilemeyeceğiz. Umarım bir gün sesler işittiğimiz sırada kontrole gittiğimizde uzaylıyla karşılaşmayız. Bu video hakkında fikirlerinizi yazın. Bu video Colorado'daki Kara Orman ismi verilen ve doğaüstü canlıların yaşandığı söylenen ormanın yakınlarındaki kulübesinde yaşayan bir adam tarafından çekildi. Adamın evi bu ormana yalnızca iki dakika uzaklıktaydı. Bu ormanın tarih boyunca birçok paranormal araştırmacı tarafından incelendiği söylendi. Bu video ise ormanda kaydedilmiş tek doğaüstü video kaydı. Elliot ismindeki adam sıradan olan bir gecede o gece dışarıdan çok garip sesler duymaya ve nereden geldiğini görmediği ışıklar başlamaya geldi. Yıllardır o kulübede yaşıyordu ve böyle bir sesi ilk defa duyuyor. Bu tarz ışıkları da ilk defa görüyordu. Kulübesinde bulduğu çok eski bir kamerayı da alarak sesi ve ışıkları incelemek için kara ormana doğru gitti. Elliot'ın söylediğine göre orası o kadar sessizdi ki yere iğne bile düşse sesi duyulabilirdi. Fakat kameralara da yansıyacak olan bu şey oranın pek de boş olmadığını gösteriyor. Bu videoda yaşanan her şey oldukça gerçekçi görünüyor. Her şeyle doğal ve kurgudan uzak bir video geldi bana açıkçası. At ve fil kafasına sahip olan bu yaratık ve yerde duran bu uzaylı benzeri yaratık tüylerinizi diken diken etmeye yetecektir. Bu video hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Bu videoda gördüğünüz iki cismin de dünya dışı teknolojik olduğu söyleniyor. Birisinin adı U F O Only olduğu söyleniyordu. Diğeri de yine dünya dışı teknolojiyle üretilmiş bir jetti. Söylenene göre bu iki araç da dünya dışı yaşam formlarından alınmış üstü bir bilgiyle üretilmişti.
Eğer video gerçek ise bu şu demek oluyor: İnsanoğlu uzun zaman önce dünya dışı formlarından karşılaşmış olabilir. Hatta onların teknolojisini bile alma fırsatı bulmuştu. Siz uzaylılara inanıyor musunuz yoksa inanmıyorsunuz, onu bilmiyorum. Ancak bu görüntülerin yetkili ağızlarca açıklanması gerektiği kesin. Sizce yakında tuhaf teknolojilerle karşılaşabilir miyiz? Ve her şeyden de önemlisi, bu teknolojilere sahip olan kişiler dünyayı ele geçirme planları yapıyor olabilir mi? Bu video Ormandaki Şeytan ismiyle YouTube'da yayınlandı. Açıklamalar kısmında yazan bilgiye göre iki yürüyüşçü ormanda giderken tuhaf bir varlıkla karşılaşıyorlar. Video yalnızca yirmi beş saniye sürüyor. Ormanda ilerlerken tuhaf bir şeyle karşılaşıyorlar. İlk başta bu şeyin ne olduğunu anlamadıkları için yaklaşmaya korksalar da biraz geçtikten sonra ona doğru yaklaşmaya başlıyorlar.
¡Eh, va, corre, corre, tía, va!
Bu şeyin yüzü dönüktü ve ne olduğu anlaşılmıyordu. Ta ki yüzünü dönene kadar. Bu iki yürüyüşçü ona tam yaklaşmışlarken yerdeki ne olduğu belli olmayan bu şey o anda onlara doğru dönüyor. İki arkadaşın korkudan çığlık atarak oradan kaçtıklarını duyabilirsiniz. Ancak bu video burada sona erdi. Videoda eski olduğu için veya sonrasında yaşananlar hakkında bir bilgiye sahip olamıyoruz. Umarım oradan sağ salim çıkmayı başarmışlardır. Sizce o şey bir hayvan mıydı? Doğaüstü bir yaratık mıydı? Yoksa dünya dışı bir formuna sahip uzaylı mıydı? Siz hangi senaryoya inanıyorsunuz? Bu video ve diğer videolar hakkında tüm düşüncelerinizi benimle ve herkesle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Emrah.